XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir adaya düşeceğiz beraber ve o adada hayatta kalmaya çalışacağız. Stranded Deep oynuyoruz hem de Türkçe olarak. <gasps> Bakın şu anda oyunumuz tek oyuncu, zorluk normal ve aşırı ama her ayarı normal şekilde bırakıyorum ve oyuna beraber başlıyoruz. Cinsiyetim de erkek olduğu için erkeğim yani, oyunda da mantıken böyle olmalı. Şimdi yükleniyor. Bakalım acaba ne olacak? Şimdi adadan mı düşeceğiz? Yoksa hani gemiyle mi düşeceğiz? Bir adaya nasıl düşersin ki? Mantıken adaya düşmek için ya uçakla düşeceksin ya da gemiyle. Başka bir şansın yok. Evet, uçaktayız. Oo, yalnız bir saniye. Özel jet diyorsun ha? Özel jet diyorsan dışarı bakarım. Oo, lan karanlık ve yağmurlu. Türbülans mı hocam? Aa, hayır, hayır, kaptan pilot, kaptan pilot. Yardım et lan, düşüyoruz ya. Ne yapacağım şimdi ya? Of. Oh. Ben şu an çok korkarım sudan falan da, şimdi ne yapacağız ya? Umarım bari güzel bir iniş yaparız. Aa, aa, nereye düşüyoruz Allah'ım? Eşhedü en la ilahe illallah. Of. Evet, çok korkunç ya. Şimdi düştük. Bakalım öldük mü? Aa, burası öbür dünya mı? Neredeyim? Koltuk dantelleri annemin koltuk dantellerine benziyor. Evet, kaptan pilot. Yaşıyor musun? Bakayım bir adamcağız iyi mi orada ya? Bir yüzüp bir gideyim yanına ya. Kaptan pilot. Oha, adam çarpmanın etkisiyle yok olmuş lan. Aa, kurtulmam gerek buradan. Çabuk. Kurtulmam gerek. Ah, ah, boğulacağım lan. Batıyor mu uçak? Okyanusa mı düştük ya? Of. Şimdi ben nasıl kurtulacağım buradan? Ne diyor? Yüzeydeki can salına ulaş. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Hemen ulaşırız. Hemen. Oh. Lan tam ulaşıyordum. Patladı hemen uçak ya. Tam ulaşacaktım bak. Neyse. Hadi bakalım ne olacak acaba? Çok korkuyorum şu an. Yani uçak patlamasıyla bot falan gittiyse veya biz de boğulduysak öldük yani. Adaya düşemeden öldük. Ama şimdi adaya düşsem bile nasıl hayatta kalacağım? Ne yiyeceğim? Börtü böcek mi yiyeceğim? Gün bir. Of. Gün gün gidiyoruz demek. Yani Minecraft'ta böyle adaya düşerek başlıyorduk ama bu kadar acı verici ve vahşi şekilde değildi. Oo, yalnız can salımız güzelmiş. Çok beğendim. Aa, adaya bak lan. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Çok güzel durmuyor mu? Yani şimdi ben bu adaya tatile gelmek isterdim. <laughs> Bu adaya nasıl düşebiliriz lütfen? Ben bu adaya düşmek istiyorum. Yetkililer beni bu adaya... <laughs> Yok yok, şimdi bunu manifestlemeyeyim de harbiden düşerim. Lan! Sallanıyor can salı, ne oluyor? <gasps> Köpek balığı var hem de çekiç başlı lan. Çekiç başlı, bir saniye. Sal deposu. Nasıl açıyoruz? Tabla aç. Eller serbest. Tamam, ellerim serbest, doğru. Çapa. Binmek için E tuşu. Na basılı tut.
Tuttum. Çapa atmak için çok sığ. Lan ben buraya çapa atmayacağım ki. Ne yapıyorum ben? Kürek. Aa, kürekle gidebilir miyim? Aldım hemen. Tamam. Hadi kullan. Vur. Gel lan köpek balığı, ağzını kırayım. Gel gel gel. Nerede o? Nerede o? He, küreğim yokken artistlik yapıyordun. Oo. Evet. Abi şey, pardon. Kürek ee, çok etki etmez gibi mi acaba derken tak diye kafana vururum. Aa, çabuk çık. Yukarı çık. Uf, canım acıdı lan. Isırdı. Vallahi bir lokma aldı. Tamam, şimdi sürmek için E tuşuna basılı tut. Sür oğlum. Hadi sür gidelim buradan ya. Köpek balığı var ya. En yakındaki ada bu. Şimdi bizim uçak nereye düştü acaba? Of. Bir de uçak da özel uçak ha. Yani bu hem iyi hem kötü. Şu iki anlama geliyor. Şimdi toplu yolcu uçağı olsa derler ki hani arama kurtarma falan, işte beş yüz kişi düştü, işte onu hayatta kaldı. Hadi onları bulmalıyız falan. Ama şu an özel jet düştü. Ben varım, pilot var. Pilot yok bile, öldü yani. Bizi şimdi kim arayacak burada ya? Oh. Tamam, adaya geldik. Oo yengeç. Ah! Gel lan buraya. Ben bulduğumu yerim oğlum. Artık bu adanın kralı benim lan. Duyuyor musunuz? Adada yaşayan herkes. Bütün ne bileyim börtü böcek kim varsa artık. Ben nasıl hayatta kalacağım şimdi? Tamam, taş alayım. Güzel. Her hayatta kalma oyununun ve hayatta kalman gereken her senaryoda bak. O kadar çok artık yani biliyorum ki her türlü hayatta kalırım. Hepsi bunların Minecraft'tan gelen bilgiler olabilir ama artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Önce ağaç keseriz her zaman. Evet, ağacı kesiyoruz. Bakın yumruk, kürek fark etmez. Her türlü kesilir. Ama yoksa Stranded Deep gerçek hayat gibi mi? Lan kesilmiyor, gerçek hayat gibi. Yumruk atarak kıramıyoruz. Ne yapacağım şimdi? Bir Minecraft oyuncusu adaya düşerse. <laughs> Bez. Oo beleş. Oğlum bu adaya daha önce kaç kişi düştü lan? Böyle bezler mezler var. Bu ne oğlum, lanetli adamı lan. Beni lanetli adaya mı götürdünüz? Tamam. Oo, İdris Usta'nın gemisi diyorsun. Samandıra topu. Buraya çıkayım. Bu benim gemim artık. Bu gemiyi şu an restore edip buradan kaçabilir miyim yani? Bu bu anlama mı geliyor? Aa bakın. Karşıda ada var. Burada direkt direkt niye var lan gemi? Bir saniye, direkt niye var okyanusun ortasında? Neyse, oraya şimdi yüzmeyeceğim. Köpek balığı var çünkü. Yani şu anda resmen Pasifik okyanusunda köpek balıklarının ortasında bir adaya düştük. Yani burada şu an yüzerek kaçamam. Ada ne kadar büyük bakayım bir. Önce adayı keşfedeceksin zaten, doğru. Bak ne yapıyordu mesela Recep İvedik ada oyunlarında? Önce adayı keşfediyor. <laughs> Buradan bir tecrübe dersi çıkarmak lazım. Aa bak, zehirli bitki. Zehirli bitki. Zehirli bitki. Nasıl eğileceğim lan? Aha, zehirli bitki. Evet, bunu yiyebilir miyim?
That doesn't look good.
Aa, zehirlendim. Zehirlendim Allah'ım. Allah'ım zehirlendim.
Ya bu kadar salaklık olmaz ya. Yengeç gel lan, seni alayım götüreyim bak. Sen benim yengecim ol. Ya illa öldüreyim mi lan? Lan, lan bana, bana vurdun ha. Bana vurdun. Bana vurdun. Yengeç bana vurdu. Çakala bak. Tamam şimdi şu an mesela sağlık durumum falan nasıl nasıl göreceğim? Envanteri falan da açamıyorum. A, C tuşu üretim. Taş alet mi? Taş alet çantaya eklendi. Tamam, nasıl açacağım çantayı? I, P, E. E, I envanterdir kardeşim. Çanta Ç olabilir mi? C, E, V, Z. Evet. Kesinlikle çantayı açamıyoruz. Aa, tab tuşu lan çanta. Tamam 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 tab tuşu. Taş aleti aldım. Oha! Bir saniye şimdi. İlk defa şu anda elimde taş bıçak var. Tık vallahi takarım ha. Şimdi bak şu ağacı, bu ağacı kır. Bu ağacı tırmanmak için mi? Bir saniye. Çıkabiliyor muyum? <gasps> Lan bu oyun çok iyi oğlum. Gerçek hayat gibi lan. Aşırı eğleniyorum şu an. <laughs> Sanki gerçek hayatta adaya düştüm. İlk yapacağım şey bunlar yani. Birkaç yengeci önce avlamak. Sonra ağaca tırmanıp geri inmek. Bunlar... <gasps> Kokonat mı? Oğlum kokonat şaka mı yapıyorsun? Almak için... Aa, direkt el alabiliyoruz. <gasps> Bunlar yukarıda, bir saniye. Tırmanmam gerek. Evet, tırmanmak. Hoppala. Evet, Spider-Man özelliklerim devrede. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Ve oradaki kokonatı alacağım. Gel lan buraya kokonat. Hop aldım. Buradan kırabilir miyim ağacı? Yok, kıramayız. Bindiğin dalı kesmeyeceksin demişler zaten. Çok doğru demişler. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Tam aşağı indim şimdi. Mesela elimdeki yani balta sayılıyor mu? Bununla kırabilir miyim? Şu an şöyle şu kenardakini kıralım bak. Bunu kıralım. Tık. Hadi tık. Tık. Ya gerçekten balta mı gerekiyor illa? Şimdi mantıken gerçek hayatta bununla da kırarsın ki ama. Şöyle basılı tutsam sol tıka. Evet tak. Sanki kırılıyor gibi mi? Bakın bir. Aa, alttan kesiyorum bakın. Alttan kesiliyor. Oo, kırılıyor vallahi kırılıyor. Kırılacak bu. Bu kırılacak kırılacak. Yani şu an bu bak. Vura vura kırılıyor. Böyle milim milim yukarı yükseliyor. Yükselecek. Yükselecek sonra tak diye devrilecek. Oo! Başardık. İlk ağacı kırdık. İlk ağacı kırdık lan. E şimdi ne yapacağım ben? Odun, kütük. Alamam da bunu. Aa, yerdeyken kıracağım. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun çok gerçekçi ya. Yani gerçek hayattan farkı yok şu an. Hani gerçek hayatta da ağacı böyle kırardım yani. Evet. Tık. E bu şu an kırabiliyoruz mu böyle? Of. Aa, bir saniye şimdi. Sağ tıka basılı tutarak salı kıyıya sürükle. Lan ben oyunun verdiği daha görevi yapmamışım ya. Ne malım. Aa dur sanki. Bu ne? Lan beleş demir bırakmışlar lan buraya. Oğlum bak bu adaya düşmüş birileri ya. Resmen işlenmiş demir var. Bez var. Gerçi etrafta bir sürü gemi var. Ben şu an neyi sorguluyorum ki? Yani bir sürü gemi. Demek ki daha önce bir sürü kişi gelmiş. Bu adayı bir umut olarak görmüş ve burada ölmüş. Evet. Ben öyle olmayacağım. Ben ölmeyeceğim. Aa, deniz kızı.
Tamam alamıyoruz şu deniz kızına. Yengeç! Bana vurma yengeç bak. Yeter artık ha. Bütün yengeçler bana saldırıyor ya. Yengeçlerin kendi adası mı burası? Sanki babaların adası. Bize burada saldırıyorlar. Yani insan ilk gördüğü şeye saldırır mı? Hadi ilk ben sana vursam anlarım. Geri saldır bana ama ben vurmadım bile. Şimdi tamam, bunu sağa tıkla basalım istiyorum. Sürüklenebilir. Oo, oo, sürüklüyorum. Harbi sürüklüyorum. Tamam, bunu böyle buraya getireyim. Hop, deniz onu alıp götürmesin. Şimdi güzel. Üretim menüsünden işlenmiş bıçak tarifine bak. İşlenmiş bıçak diyorsun. Yani taş alet mi diyorsun? İşlenmiş bıçak nasıl üreteyim ben ya? Üretim menüsü nerede oğlum? Aa, C tuşu. Az önce bulmuştum lan gerçi ben ne malım ya. İşlenmiş bıçak. Hey, ip mi lazım? Oğlum ipi ben nereden bulacağım? Şu botu şimdi bota yanlışlıkla vursam kesin patlar değil mi? Bota kesin şu an bak vursam yanlışlıkla puf diye patlayacak. Oyundaki çok büyük bir özelliği şu an kaybedeceğim değil mi? O yüzden vurmayacağım. Sal deposunu açayım. Sırt çantası. Alabilir miyim çantayı? Evet alamıyorum galiba. Erzak, pusula, bandaj. İyi tamam. Bunlar yani şu anda daha çok yengeç saldırısına uğrarsam kullanırım bunları. Aa, pusula. Pusulayı kullansak. Evet pusula. Türkiye nerede? Şu tarafta mı? O zaman şu ada Türkiye mi? Geliyorum. Bekle beni. Of, bana bıçak lazım ya. Bıçak lazım. Hala pusulayla oynuyorum burada bak. Böyle şeylerle uğraşmamam gerekiyor şu anda. Şimdi ışlanmış bıçak tarifini sabitle diyor. Bir saniye sabitle. Aa, sağ tıkladım sonra sabitlendi şu an. Sol üstte işlenmiş bıçak var. Tamam. Serinlemem gerek mi? Oğlum adaya düştün. Yani ilk derdim bu mu? Serinlemem gerekiyor. <gasps> Elim yandı. Elime bakın. Elim kıp. Lan güneşte pişiyorum. Çabuk. Oh, suya gir. Suya gir. Aa, balık. Vallahi balık. Avlar mıyız balık? Hadi bak, taze taze bunlar. Derya kuzusu bunlar. Şöyle şuraya gireyim şöyle bir. Köpek balığına denk gelmeden. Gördüğüm balığı avlayacağım. Gel bakayım sardalya mı? Hoppala. Ve de hoppala. Tık. Oğlum vur şuna. Vur şuna. Gel lan. Gel hadi. Evet galiba taştan yapılmış bıçakla balık avlayamıyoruz. Gerçek hayatta yapabilirdim bunu derdim ama gerçi gerçek hayatta nasıl yakalayacağım taşla balığı ya? Çok saçma. Gerçi balığa çok sert fırlasan taşı. Gerçi keskin taşla olur. Yengeç bak. Tamam. <laughs> Ben de gördüğüm yengeci öldürüyorum, sonra yengeçlere kızıyorum ya. Yani yengeçler de haklı. Kendi aralarında herhalde konuşuyorlar şu an. Adaya birisi geldi çabuk ona saldırın falan diye. Başka bir şey yok bunun, açıklaması yok yani. Hava kesin kararıyor değil mi bu oyunda? Hava kararınca kesin bir şey oluyor ya. Oğlum bak bu oyunda zombi falan yok değil mi? Yani umarım yoktur. Normal adadır. Ve bir şey yoktur. Umarım tek sorunum şu anda yengeçtir yani bu adadaki. <laughs> Aa, sopa. Tamam aldım sopayı. Şimdi işlenmiş bıçak için bana ip gerekiyor. Bu zehirli bak. Bak sen git oğlum buradan. Sen istemiyorum. Ada bu kadar mı lan? Küçücük ada tamam. O zaman sıkıntı yok. Ben bu adanın şu an hakimiyim. Her tarafını ezbere biliyorum. Bak yine serinlemem gerekiyor. Oğlum ne hızlı pişiyorsun ya. Tamam hadi gir suya gir. Hadi oh. Suda azıcık cıp cıp yap. <gasps> Bu ne yeşil? Bu ne?
Oğlum nükleer bir şey değil değil mi lan bu? Radyasyon gibi parlıyor bak. Şöyle eğilelim bir. Suya nasıl dalacağım? Dalamıyorum. Vursam. Değsem kesin öleceğim buna ya. Değsem mi buna? Yok yok tamam değmeyeceğim. Şimdi bana ip gerekiyor. İpi bulabileceğim bir yer. Aa, yandaki enkaz gemilerinde net vardır. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben niye böyle yavaş yürüyorum? Eğildiğim için mi? Yo, ayaktayım şu an. La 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 la. Karakterim galiba yoruldu. Belki olabilir. Ya da acıktı da olabilir. Sen acıma, acıkma, susama nereden göreceğim bunları şimdi? Hayatta kalma oyunlarında çok önemli bunlar. Çünkü şu an belki çok susadım. Belki ölüyorum şu an. Of ya. Bu oyunun kesin bak aranızda proları vardır. Bana da söyleyin. Beni de pro yapın ya. Beni de pro yapın. Yorumlara tüm taktiklerinizi söyleyin. Ben de pro olmak istiyorum bu oyunda. Tamam. Şimdi buradan gideyim. Oo, bir saniye. Güzel bir gemi ama burası da korkunç duruyor yani. Köpek balığı görmeyiz değil mi? Tamam. Şuradan girebilir miyim içeri? Oo, gir gir. Girme dur, sıkıştım. Lan sıkıştım. <laughs> Oh, ölüyordum lan. Harbiden boğulacaktım bak. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok şimdi. Kemer balığı falan var. Bak ip burada bir yerde olmalı. Burada bir yerde düşmüş bir ip olmalı. Evet bu gemi boş ya. Bunda bir şey yok. Üstünde belki bir şeyler olabilir. Lastik var. Lastik var. İpin, lastiğin ipi yok mu? Lastiğin ipi yok galiba. Bu açabilir miyim? <gasps> Kapı harbi açılıyor. Açtık. Tamam. Ne var lan burada? Kapı, bunu da açalım. E bunu da açtık. Bir yaratık maratık yok değil mi bak? Beni korkutmayın bak. Bak beni korkutmayın. Supercell. <laughs> Bu oyunu da Supercell yaptı sanki. <laughs> Of çok komik olurdu ya yapsaydı var ya. Fıçı. Patlayan fıçı değil değil mi bak? Hani fıçılar patlar oyunlarda. Bum. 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 Tamam patlamıyor güzel. Ama ip bulamadık. Aa sandık. Sandık. A, a, ama al, aldım şu an. Almak istemiyorum ki ben bunu. Yere koy. Koy yere. Nasıl koyacağım oğlum yere? Evet önce oyunun nasıl oynanacağını öğrenmek gerekiyormuş. Bunu unutmayın. Evet nasıl bakılıyor hemen bir bakalım. Ayarlar. Ee, evet girdi olabilir mi? Girdiden eğilmek. Yok lan koymak. Eşyayı kullan. Sağ tık sol tık eşyayı al değiştir bırak. Q. Q tuşu. Tamam. Kol saati F mi? Aa! Aa! Lan iyi ki baktık ayarlara. Lan bu ne? Koluma bak. Uyuz mu oldum lan? Ne oldum? Bu ne? Of ya. Tamam şu an canım iyi. Açlığım da iyi. Biraz susamışız. S P F ne acaba? Sağlık genel durumu mu ne? Bilmiyorum ama. Aa acaba şey mi? Güneş güneşten gelen radyasyon mu lan yoksa? Yok canım o kadar değildir. Taş aleti bıraktım. Dur gel buraya. Bunu açmak için tab tuşuna bas.
Bu ne, balık mızrağı mı? Oo! Balıkları bununla yakalayacağım. Taşı deposu parçası. Bir saniye, ben bunu alayım komple ya. Aa, depo mu doldu? Of, olmadı bu şu an. Bir saniye. Bunun içine koyayım. O zaman bir şey koyacağım. Nasıl koyacağım ya? Oyunun ayarları çok sıkıntıymış. Tamam neyse, sonuçta bu burada değil mi? Yanlış mıyım? Şu an bu burada. Bu burada. Şimdi mesela şu mızrağı balık avlamak için kullanalım biz. Zaten ip yok orada. O orada durur her türlü. Lan kaplumbağa. Kaplumbağaya vurulmuyormuş. Sardalya balığı. Hop balığı. Balığı aldık lan. Bunu da alır mı? Ha, tek bir tane yakalayabiliyoruz. Tamam. En azından bir tane yemek bulduk şu an. İlk defa ilk balığımızı yakaladık. Harbi akşam oluyor. Harbi akşam oluyor. Ben nasıl uyuyacağım oğlum oyunda? Oo. <laughs> Yani her şeyi sıfırdan çözmek de çok sıkıntı. Tahta hurda. Gerçi oyunda uzmanlaşmak denir buna. Ve uzmanlık da zamanla gelir. Mantıken tecrübeyle. Adada ilk günüm böyle evet. Ama ikinci günüm belki de mükemmel bir ev yapacağım. Mükemmel bir villa yapacağım. Bir av teknesi yapacağız. Çok fena kılıçlar yapacağız. Yani adalara keşfe gideceğiz belki. Oo, bir saniye. Şu diğer adalarda ileridekine falan mesela. Yaratıklar var mıdır lan? Bak doğruyu söyleyin ha. Beni kandırmayın bak yorumlarda. Orada bak yaratık var mı? Bana şu an var gibi geliyor. Çok korkunç duruyor o ada. Oğlum ne var ileride? Dev gibi ağaçlar var. Şu an ip bulmam gerek. Yani ipi bulmak için ya adaya atılmış bir ip bulayım. Bir saniye, ip yapabilir miyim? Kauçuk ağacı var bakın. Kendi ipimi üretsem. Halat. Oo, dört tane lifli yapraklar. Bir saniye, lifli yaprak. Bu mu lan yoksa? Çalı mı? Bir saniye, şimdi taş aleti aldık. Bununla vur. Bununla vur. Bir şey vardı burada, bir şey vardı. Bir şey parladı az önce de. Odun çalı. Evet aldık. Odun çalı mıydı aradığımız şey? Aradığımız şey evet. Değil. Yani ne ki o ipler ya? Makas mı yapacağım? Makasla gerçekten yaprak mı keseceğim şu an ya? <gasps> Buldum buldum. O düşürdüğüm ağaçtan kesin. Of, gece oldu ya. Gece ne yapacağız şu an? Ben bilmiyorum. Gerçekten şu an gece ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Of, gece oldu, gece oldu. Yani şu an gece oyunda ölebilirim. Gerçekten yemin ederim korkuyorum. Yani gece şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Sizin yorumlara yazmanız lazım. Gerçekten yani bu oyunda şu an gece oldu ya. Oğlum çok da karardı hava. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey gözükmüyor. Zaten grafikler gerçek gibi çok korkutuyor şu an. Oo, ateş mateş de bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Şu an çok sıkıntı yani. Şu an devam edersem ölürüm büyük ihtimalle. Ben de istiyorum oynamak da. Şu an oynayamam yani. Ölürüm yani oynarsam. O yüzden siz en iyisi yorumlara yazın. Ben şu an ne yapacağım? Gece vakti oyunda nasıl hayatta kalacağım yani şu an? Sabah yatak mı kurayım? Yoksa hani ateş mi yakacağım? Bir şekilde sabaha atlayabiliyor muyuz uyuyarak falan? Hepsini yoruma yazın bakalım. Yani öbür türlü ben bu adada zor hayatta <laughs> kalacağım gibi duruyor. Yani gerçek hayatta olsa şu an ne yapardım? Çakmakla falan yakardım. Ateş yakardım yani. Ateş yakacak çakmağım var mı?
Vallahi o da yok. Hani taşları sürttüre sürttüre yakardım gerçek hayatta da. Onu da nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Of, çok sıkıntı. Neyse, yoruma yazın siz bakalım. Şu an ne yapacağım? Gece vakti bu adadan nasıl kurtulacağım? Taktiklerinizi bekliyorum. Alttan videoya bak. Like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Abone de olun. Zil tuşunu da açın. Tüm bunlar beni bak böyle yapıyor. Evet, çok mutlu. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Çok eğlenceli bir oyundu. Bu videoyu izlemişsiniz. Bay bay.